Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber Civilization beş oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kültür oyunu adı altında dünyayı fethetmeye çalışıyorduk. Sen yüklen bakayım biraz daha. Gördüğünüz gibi hani koca kıtayı neredeyse biz sahiplendik gibi. Zaten sahiplenmediğimiz kısmında da fazla bir şey yok. Biz buraya maden yapmış mıyız ya? Yapmamış mıyız? Oo, yapmamışız. İşçileri gönderelim de yapalım oraya. Neyse bakalım. En son hatırladığım kadarıyla şuranın dinlerini değiştirmiştik. Şu Persepolis'in ana dini kaybolmuştu. İşin kötü tarafı şöyle bir şey fark ettim. Şuradan göstereyim. Purchase'da. Aa, Peygamberi dokuz yüz alabiliyoruz. Inquisitor'u sekiz yüz alabiliyoruz. Bunu birazcık geç fark ettim. Neyse. Burada bizim basıncımız ne alemde ya? kırk iki basınç var, iyi. O bize yeter. Şuraları daha dönüştüreceğiz. Vesaire vesaire. Aa, ben işgal ettiğim başkentleri annex etmeye karar vermiştim. Mutluluk seviyemiz yeter mi? Yettiği kadar. Ben yetmeyecek fazla. Para var mıydı bu arada? Varmış. Direkt şey alalım şuraya. Aa, neydi o? Courthouse. Seni de annex edeceğim. Tamam, bayağı da başkent. En azından şeyleri annex edeceğim. Hmm. Dünya harikası olan. Bunda var mı? Yok. Dünya harikası bunda vardı galiba. Bakayım. Evet, bunda var. Dünya harikası olanları annex edeceğim. Mutsuzluğa düştük. Şuraya bir courthouse. Bizi birazcık kurtarır. Buraya da bir courthouse. Hop. Tamamdır. Bunlar yap. Devam etsinler. Sen seaport yapma ya. Zaten bağlısın şeye. Purchase da yapma. Şey yap. Monument yap. Şöyle hem bu sayede birazcık sen kale yap. Tamam. Sen ne yapıyormuşsun? Sen de otel yapıyormuşsun. Tamam, sen onları yapmaya devam et. Şuradaki şehri yıktığımız kötü oldu yalnız. Hadi turn yapalım. Ha dur bakayım. Şunlarla alakalı yapacağımız bir şey var mı? Seçimleri hile karıştırıyoruz. Burada intelligent yapıyoruz. Tamam. Ay. Evet, tamamdır. Haydi next turn. Evet. Bu ne yapmış buraya? Allah bilir tarla marla yapmıştır. Bakalım şöyle geliştirilecek ne var? Petrol var şurada. Sen böyle gel bakayım. Sen şu petrolü geliştir. Sen nesin? Workbot. Biz bunları geliştirebiliyor muyuz ya? Ben bunu nereye gönderdim ki? Çıkardım da nereye gönderdim? Bu şehir burayı işleyebiliyor mu? bir, iki, bir, iki, üç işleyemiyor. Ay ay bakalım bakalım. Bu şehir burayı işleyebiliyor mu? İşleyebiliyor. bir, iki, üç git buraya. Tamam, sen öyle gittin. Ha, sen böyle demiryolu yapıyorsun muhtemelen. Ya üç jungle var. Hepsi de artacak. Hmm.
Tamam, sen şunu yap. Sen triplane. Benim uçak gemim daha yok değil mi? Yok. Sen o zaman burada uyu. Sen frigate kardeş. Şimdi ben gemileri ne yapacağım? Oho. Gemileri bildiğin te buraya kadar götür götür dur. O bu arada için düşüyor. Onları şöyle şey yapalım. Ya da öyle yapmayalım. Buraya gel. Heh. Tamam. Şimdi üretim seçelim. Stock exchange yapmışız en son. Bir tane daha frigate mi yapsak? Demirim var mı? Oldu o kadar demirle. Yap abi. Dur bakayım burada gerekli bir şey var mı? Mutlulukla alakalı çok büyük sıkıntımız yok. O yüzden ben frigate yapacağım. Gemi lazım. Ne yapmışız burada? Bahçe yapmışız. Yemek üretimi düşüyor. Hospital mı yapsam? Yoksa uçak mı yapsam? Hadi uçak yaptım. Burada Monument'u bitirmişiz. Shrine yapalım. Din gelirimiz artsın. Faith puanımız artsın. Din geliri. Monument yap. Kimle doldu? Ha, Mayalarla şey doldu. Neydi onun adı? Barış şey doldu. Bu arada burada bir tane mühendisimiz varmış. Sen burada eser yapsana ya. Biz niye eser yapmıyoruz? Şunlara bakayım. Bir baktıktan sonra ya çok da bakılacak da bir şey yokmuş aslında. Ne var? Great Artist Inca. Şunları bir değiştireyim, bir düzelteyim. Hmm, öyle geleyim ben. Şimdiki bir dakika. Klasik Medieval. İki tane Rönesans var gerçi. Şunları değiştirelim gitsin ya. Swap. Gene olmadı ya. Allah Allah. Hı hı. Bu arada bu şehirlerin hepsinde dolu değil mi? Madrid. O Sevilla bayağı boşmuş ya. Sevilla falan güzel de. Geri kalanlar boş. Neyse. Arkeologlarım var mı benim? Bu değil. Neredeydi ya? Hı. Evet, arkeoloğum yok. Peki yer var mı? on dört tane yer varmış aslında da. Etrafta yok galiba. Neyse.
Ay ay, ne yapacaktım ben? Petrolü ben böyle işleyebiliyor muyum? İşleyebiliyorum. O zaman ben buradan nereden? Buradan bir tane daha triple alırım. Aldım. Buradan da bir tane workboat alırım. Şuraya gönderirim. Hop, gel bakayım sen de. Şimdi seni al, seni al. Bir de sortie vereceğim. Nerede bu? Heh, buldum. Haydi next turn. Ha, bir tane alan geldi. Burayı hacı kendime al gitsin. Ruslara benim giriş iznim yok. Benim sanırım zaten hiçbir devletle giriş iznimin olmaması lazım. Diplomaside çünkü en son bayağı bir kötüymüşüz. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Bakalım bakalım şöyle şehir devletlerinde var mı? Burada yok. Ama arkeolog varmış aslında benim ya. Geziyorlarmış. Ben bunları niye görmedim? Hiçbir fikrim yok. Sen aslında şuraya gelsene ya. Sen de nereye git? Rus topraklarına giremezsin. Aynen öyle. Rus topraklarına giremezsin. Şöyle anca yakınlarda bir şehir devleti falan varsa onların öyle topraklarına girersin diyeceğim. Bakalım öyle nereden gelecek. Hadi next turn. Sen buraya bunu kaz abi. Sen burada birazcık daha uyu. Sen gel buraya. Üretim seçelim bakalım. Police station bitmiş. Stadyum stadyum yapmayacağım. Submarine yapayım. Bir tane daha frigate yapayım. Teknolojide bu arada biz ne alemdeyiz? O battleship'ler geliyor. üç turn sonra güzel. üç turn sonra battleship'ler geliyor. Manhattan Project var. Yapılması gereken önemli şeylerin başında geliyor. Böyle biz bayağı da ilerlemişiz aslında. İyi, güzel. Üretim seçelim bakalım. Shrine yapmışız. Şuraya bir fabrika yapalım ya. Kömür vardı mı? Bir sürü var. Üretim seç. Monument, Aqueduct yap. Next turn. Çok hızlı bitti ya turn. Evet sevgili işçim, ne diyorsun? Gel bakayım buraya. Sen nesin? Kargo gemisi. Sen nereye gidiyordun? Umarım Portekiz'e falan gitmiyorsundur. Allah Allah, nereye gidiyordu bu ya? Bir yere gitmiyor muydu? Hmm. Madrid üretim mi göndersem? Ya da Venedik'e yemek. Venedik neresi? Venedik'e bir şey göndermeyeceğim.
sekiz bilim puanı. Portekiz'e göndermeyeceğim. Puan olarak kim öndeydi? Portekiz'de Ruslar. Ha, Portekiz'de Ruslar haricinde birine gönderebilirim diyeceğim. Kimseye gitmiyor. Ay, hadi gel. Venedik'e gönderdim. Sen ne yapmışsın? Bu güneyi halleder. Bunların hepsi yapıldı mı zaten? Yapıldı. Gel sen buraya. Ben sana deniz bombardımanı vereyim. Sen şöyle ilerle. Sen de böyle ilerle. Sonra dönüştüreceğim çünkü hepinizi. Sen gel bakayım böyle. Sen burada çalış. Sen gel buraya. Burada çalış. Hmm, başka başka. Burayı işleyemiyor. Şöyle denizlerimizi kontrol ediyorum da bir şey kaçırmayalım diye. Sen de gel böyle. Hatta şöyle gel. Sen de böyle bir yere gel. Sen dönüşüyorsan bir dönüş bakayım. Destroyer oldum. Başka başka denizlerimiz. Burayı zaten yapmışız. Buraya gerek yok. Buraya da gerek yok. Üretim seçelim. Denizaltı yapabiliriz. Otel yapmışız. Oh, burada bir sürü şey var ya. Hangi birini yapacağız arkadaş? Monument yap. Şuradaki işçilerden biri boşalsa direkt şuraya göndereceğim. Kömür lazım olabilir. Yani kömür sonuçta. Sen de gel geliştirelim. Hazır elimizdeymişken. Başka var mı? Yok galiba. Hmm, başka başka. Sizleri de bir geliştirelim. Bu arada kültür olarak bayağı bir şey açmışız aslında ya. İyi, şaşırdım valla. Hmm. Tamam. İki turn sonra bu gelecek. Fate puanlarımız artacak. Hadi next turn. Oo, bir sürü şey oldu. Zürih'le tanışmışız. Neredeymiş bu Zürih ya? Burada. Ha, güzel. Ben buraya bir sonraki turn çıkabileceğim. Tamam. Uhu, bayağı şey oldu. Çin başkentini kaybetti. Aha, şehir devletini kaybetmiş ha. Aha. Uhu, çok güzel. Çift şehirli şehir devleti oldu. Biz o zaman direkt buradan faydalanalım bence. Sen gel buraya. Sen ilerle bakayım.
Sen deniz al, deniz al. Bir de range al. Hmm. Ne yapsak, ne yapsak? Muhtemelen workbook üretmeye gerek yok. Şey var mı ya? Anti-aircraft. Şunlardan birkaç tane yapalım. Aqueduct bitmiş. Oh, burada dünya otuz sekiz turn diyor. Hüh. Greenery yap. Sen ne yaptın? Bunu bitirdin. on üç yemek geliyor. Kütüphane yap ya. Kütüphane yok. Rezil. Kargo gemisi. Nereden gidiyorsun? Portekiz'e göndermeyeceğim. Madrid'e yemek mi? Şunu Busan'a göndereyim. Busan'dan Madrid'e üretim gitsin. Aynen. Git bakayım Busan'a. Tamam. Sen şöyle açılabilirsin ufaktan ufaktan. Şunlar bu şehri yıkmaya karar verdiler bu arada. Ben onu kaçırdım. İyi, iyi olacak yıkılması. Burada hiç din yokmuş ya. Peygamber almamıza da daha var. Evet. Aslında bu şehri alabiliriz. Burası zaten yıkılacak. You need, need the orders. Sen gel buraya. Geliştir orayı. Sen de yürü bakayım. Bir sonraki turn bayağı bir geliştirme yapacağız. Sen buraya madenini yap. Sen burada bekle. Bekle. Sen ne yaptın oraya, bir şey yapmadın. Bunu yap. Frigate kardeşim, sen de böyle gel. Makine tüfekçi. Güzel. Şuraya birkaç asker daha yığsam diyorum. Hiç de fena olmaz gerçi. Ben geliştim ya. Gelişeceğim mi? Geliş. Hmm, başkentteki topçuyu da buraya getireyim. Ve şurada bir tane daha asker masker varsa onu da yollayayım diyorum. Mesela buradaki asker. Gelsin dursun burada. Aa, Yunanlılarla İnkalılar savaş yapmış. İnka'ydı mı onlar ya? Ben yanlış hatırlamıyorum. Şimdi bir bakalım. Buradan mine var mı? Var. bir, iki, üç. Buraları falan hep kullanır bu şehir. Buraları kullanamaz. Sen de böyle git. Şu kıtanın etrafından dolaşmak çok uzun sürüyor ya. Şurada da şehir mesih mehir yok ya. Sen de dur. Şuralardan, şu iki yerden paso deniz birimi yapacağım. Şundan sonra.
Bir uçak gemisi de yapmam lazım ki geliyor zaten.
There's a basic principle about consumer electronics.
Hmm, evet. Şeyi açtık.
He gets more powerful all the
Battleship'le uçak gemilerini açtık. Bu bizim için iyi bir haber. Aha, şurada boşlukta bir tane arkeoloji buldum. Şimdik. Sen nerelere gidebiliyorsun? Yunanistan'a gitsen olur. Ya da buraya gitsen de olur. Ya ben seni en iyisi Madrid'e göndereyim. Madrid'deki basınç ne alemde iyi. Madrid'e gitsen. Şimdik Portekizler sınırlarımızda vallahi fink atıyor. Siz gelin bir gelişin. Gidin Battleship mi oluyorsunuz? Aha, para bitti. Tamam. <laughs> Great War Bomber, bir tane daha bombardıman uçağı yapalım. Tamam, sen de kas. Sana ben kara bombardımanı vereyim. Sen greenery yaptım diyorsun. Git şimdi shrine yap. Sen kütüphane yaptım diyorsun. Ulan arkadaş ne çok yapılacak şey var ya. Parayla da alamam ki şimdi hiçbirini. Param yok çünkü. Of of. Hidroflant falan. Ah. Üretim de düşük. Yiyecek üretimi işte. Hadi etrafta muz falan bir şeyler var. Sen ne yaptın? Bunu yaptın. Güzel. Sen gel. Buraya tahım yap. Tahım. Infantry. Sen bekle burada. Sen de burada bekle. Sen bir sonraki turn'ü bekle. Sen ilerle bakayım şöyle. Abi bir sürü beş tane kıyı şehri var ya. <laughs> Harbiden ha. beş tane kıyı şehri var. Hatta altı, yedi, sekiz. Üh, ölme eşeğim ölme. Ne, neyse. O yüzden benim güçlü bir donanma kurmam lazım. Şimdi siz o yüzden burada durun. Ben de burada dur. Hadi next turn. Sezonda yaklaşıyormuş. Tamam, yap buraya bunu. Sen duracaksın abicim, bir tur daha duracaksın. Ben sizleri nereye götürsem? Burada Yunanlılar var. Bu taraf Rusların zaten. Şurada sadece bir tane Nanjing var. Şu ikisini aslında Nanjing'e göndersem olur. Ben de böyle yürü. Hatta üçünü. Bir tane destroyer var. Tamam, mis gibi. Tamamdır hadi. Sen ne yapacaksın? Sen burada biraz daha bekleyeceksin en azından gelişene kadar. Gelişince bakarız.
Evet. Yürü bakalım buraya kardeş. Tamamdır. Şimdi sen böyle ilerleyebilirsin. Seni ilerlete... Abi üç yüz doksan diyor ya. Çokmuş lan. Shrine yaptık. Şu anda buraya yapılacak bir sürü şey var da. Neyse bir watermill yapalım. Sen ne gemi. Sen ne gemi. Ben bu gemileri de böyle göndereyim. Şu en azından işi bitenleri. İki tane de uçak gemisi yapmak gerekecek ya. <laughs> Onlar artık ne zaman yaparım hiçbir fikrim yok. Üretim seçelim. Granary yapmış buraya. Shrine yap. Din puanları biraz daha artsın. Artsın. Arkadaşlar maalesef böyle sessiz sessiz geçecek işte zaman. Kaç tane geminiz var lan sizin? Atom teoriye geçeceğiz. Yani infoadik'te bakacaktım ama bakamadım. Gel bakayım. La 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 la. Bakalım bakalım. Askeri güç olarak Portekizler bizim iki katımız. Uzunca bir savaş sürer. Portekizler şu an bizden önde. Ama science getirileri bizden rezil. Neyse. Hadi next turn. Şimdi sevgili Battleship'im gel bakayım sen şöyle git. Sevgili Destroyer'im sen de böyle git. Portekizlilerle iyi savaşacağız yalnız. <laughs> Orası kesin. Şimdi sen bunu al. Bunu da al. Hmm. Bu mu bu mu? Bir heal yapsan. Ben çünkü savunma amacıyla kullanacağım. Sen de nereye git? Şuraya doğru gidiver. Şimdi Madrid. Senle ben kariyer yapacağım. Kariyer. Evet, kariyer yapacağım. Aha. Amfiteyatro yap bakalım. Üretim seç. Shrine'ı yaptım diyorsun. O zaman watermill yap. Madem ki ve politika. Şimdi bir bakalım. Hmm. Broadcast Tower'lar turizm arttırıyor. Hmm. Şu an hangisini alsam ait bilemedim. Şehir devletleriyle ilgili bir şey almayacağım en azından şu anda. Aslında almalıyım. Hmm.
Neyse savaşacağız onlarla. Yapacak fazla bir şey yok. En azından başımı bela alacakları para veririz. Abicim kaç tane şehirsiniz siz ya? Şurayı ben yıkarım. <laughs> Yalnız direkt yıkarım yani. Ha, iyi. Buranın şeyi o kadar fazla değil. Basıncı. Bizimki de altı basınç, onlarınki de altı basınç. İyi aman ne güzel. Şimdiki mutlulukla alakalı sorunlarımızı bu tamamen çözer de bunun hepsini aşmak lazım. İdeolojilerden, ideolojilerden. Açmadığımız da politika kalmamış neredeyse. İdeoloji bakalım. Broadcast Tower'ları daha yapıyoruz. Turizme şöyle yürüyelim, aslında lazım olacak. Direkt aldım valla. Bir sonrakisi sekiz tur sonra. Güzel. Oh. Hop, neredesin? Zuri Artifact. Şunlara bakalım ne alemde bunlar ya. Hı hı. Dört dik. Güzel güzel. Tek hala bunlar artı iki ya. Medieval Classic. Bende ne var ki? Dükkanda statü varmış. Bu ne? Amulet. Longship. Hiç alakası yok valla. Ey yavrum ey. Şimdi şu Seul, en azından yani şu olmayan şehirler dolu olsun istiyorum da bakıyorum. Cusco, Cordoba, Barcelona. Barcelona'da ha, katedral yok. Hı hı hı. Persepolis de bayağı zayıf o konuda ya. Seul daha da zayıf zaten. Neyse hadi devam edelim. Hah, sen şöyle gel. Sen geliş yollan. Sen bekleyeceksin abi orada. Para yok çünkü. Keşke olsa ama yok. Bekleyeceğim. Hmm. Gene parayla değiştiremeyeceğimiz şeyler var tabii ki. Sen dur abi burada. Sen nesin? Sen yani şey ünitelere böyle boş beleş şey yap. Sen topçu kurul burada. Sen işçi buraya bunu yaptın. Devam et. Tarım yapma. Ne geliyor zaten? Hiçbir şey gelmiyor. Artı iki para getir bari.
Ama destroyer yapmışız ha. Şaka bir yana. Şimdi sevgili işçim, sen oraya demir yolunu yap. Üretim seç. Submarine bitmiş. Submarine bittiyse burada bina kaldım ya. Police station yapsam mı acaba? Hadi yaptım gitti. Senin büyümen gerekiyor mu? Ben öyle bir şeyi kapattım mı? Yok, kapatmamışım. Nerelere kilitlemişim onlara bakıyorum. İyi, güzel. Her tarafı kilitlemişiz aslında. Tamam. Üretim seç. Oy. Windmill bitti. Aqueduct yapabiliriz aslında buraya bir tane. Başka next turn demeden önce çünkü şey yapacağım. Aa, videoyu en azından sonlandıracağım şimdi. Bakalım bakalım buralarda bir sorun yok gibi. Gibi. Ben buradan saldırmayacağım için şunu da şuraya getireyim. Sen orada dur. Başka gemi. Bir kısmı burada, bir tane denizaltı buradan gidiyor öyle. Niye? Evet arkadaşlar, şey dur, veda etmeden önce bir şeye bakalım ya, ne alemdeyiz. Savaş açacağım da şu anda lönk diye açamayacağım. Bakayım, üç yüz doksan istiyordu değil mi? Maalesef bir sonraki turn'e kaldı. Kariyer de gelsin de en azından yani iki tane kariyerim olsun. Yani gemim olsun. Bir tanesini burada mı yapsam acaba ya? Çünkü buraya gel-, gelene kadar çok uzun sürecek. Savunmada kalırız. Aynen şurayı falan alırız. Savunmada kalırız. Bir tane denizaltı yaparım yukarıdan. O kariyeri öyle beraber göndeririz. Ölme eşeğim ölme. Evet neyse. Tamam arkadaşlar, plan olarak böyle. Bu arada bu kültür de bayağı bir artmış. Bir sonraki videoda peygamber alma ihtimalimiz var gibi duruyor. Bakalım, ben de emin değilim. Bakacağız. Yani ne yaparız, ne ederiz. Bu şehir yıkıldı yıkılacak. Az kaldı. Burada hiç inanan yok. Burada bir tane altı tane din kardeşimiz var. Orada yedi tane. Burada oho. Şuraya benim şöyle bir peygamber göndermem lazım. Değil mi? Aynen öyle. Hani iki tane peygamber göndereceğim. Bir tanesi burada. Bir tanesi de şöyle iş yapsın aslında. Neyse, tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.